Selam çocuklar. Selam öğretmenim. Niye az kişiyiz? Hocam. Hocam. Evladım. Hocam. Dog ve Dogman ve mavi ördek yok. Bakayım kaç tane öğrenci var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane öğrenci var. Oy! Ay, o nasıl kapı çalma? Gir. Selam hocam. Oğlum hayvan mısın? Niye öyle kapıyı çalıyorsun? Öğrenciler uçtu. Hocam. Neyse, geç yerine. Tamam hocam. Yok, bir de kapıyı da götürseydin. Şaka yaptım hocam. <laughs> Çok komik. Yoklama alıyorum. Mavi tavşan burada. Pony burada. Dogman. Drago ZD burada. Ördek burada. Doğru konuş oğlum. Kahverengi vaşak burada. Tavuk burada. Mavi aslan burada. Mavi tavşan. Tamam, yok yazıyorum. Dog. Onu da yok yazıyorum. Dog beni zaten dog ya. Beni zaten yok yazdım. Hocam, tuvalete gidebilir miyim? Çabuk git gel. Oy. Çıktı. Pony kızım, keyfin yerinde bu. Kızım, keyfin yerinde galiba. Ay, ay, pardon, pardon öğretmenim. Hocam burada niye düello yazıyor? Oğlum müdür yazın. Müdür yazmış. Nasıl düello mu? <laughs> Çok komik. Oy. İyi oldum sana. Hocam, tuvaletim geldi. Gidebilir miyim? Hayır, gidemezsin. Yapayım hocam, sınıfa mı sıçayım? Düzgün konuş. Hocam. Artık gidebilir miyim? Yoksa yine sınıfa sıçacağım. Ben sana az önce ne dedim? Tamam hocam, bir daha demeyeceğim.
Sana çık da demedim. Öf ama be manyak kadın. <laughs> Erkek WC nerede? Hah, burada. Bu kapı niye kilitli? Ah, aç lan kapıyı. Oğlum açsana. Ha? Oğlum sana. Sana. Açtım. Ne diyor lan? Neyse. Oğlum aç kapıyı. Aç. Ne bağırma be. Fika fika samaları. Manyak. Niye kapıyı açmıyorsun lan gerizekalı? Bak sen niye kaç saattir açmıyorsun? Ne? Anlayamadım. Oh. <laughs> Oy, gel lan buraya. Oh. Nerede kaldı bunlar ya? Bunun tadına bak. Uy! Nerede lan bunlar? Bir saattir nerede bunlar? Oğlum seni sana yedireceğim lan. Allah. Çocuklar aşağıya gitseniz, aşağıda neler oluyor ben şimdi belirleyeceğim onları. Burada düello yazdığına göre galiba erkekler tuvaletini savaş alanına çevirmişler. Çevirmişlerdir. Herhalde. E biz de düel yapalım. Ay. <laughs> Aman. Hocam. Ne yapıyorsunuz siz? Ne arıyorsunuz? Çabuk sınıfa geçiyorsunuz. Sizi kemiklerinizi kırarım. Hocam. Gerizekalılar. Burası savaş alanı mı?